Mutlu günler sevgili seyirciler. Denizli Metropol ekranına hoş geldiniz. Denizli Metropol'de 20'de 20 programının birinde daha sizlerle birlikteyiz. Ve sevgili seyirciler, her hafta olduğu gibi bir uzman doktorumuzla birlikte olacağız. Ve sağlıkla ilgili son gelişmeleri de kendisiyle konuşacağız. Evet, bugünkü konuğumuz Özel Denizli Cerrahi Hastanesi radyoloji uzmanı, uzman doktor Mümine Aydın. Efendim hoş geldiniz diyoruz.
Hoş bulduk, merhaba.
Evet, sizinle bugün ayrıntılı gebe ultrasonu, tiroid biyopsi ve meme biyopsisini konuşacağız.
Evet,
Ama tabii artık geleneksel hale geldi. Önce sizi tanıyalım. Neler söylersiniz?
merhaba. Teşekkür ederim. Öncelikle nazik davetiniz için programımıza. Çok hoş bir ortam burası.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Mümine Aydın ben, radyoloji uzmanıyım. Şu anda Cerrahi Hastanesi'nde çalışıyorum. Öncesinde Amasya'da, Konya Devlet Hastanesi'nde ve Denizli Devlet Hastanesi'nde radyoloji uzmanı olarak çalıştım. Yaklaşık 6 aydır Cerrahi Hastanesi'ndeyim. Cerrahi Hastanesi'nde klasik ultrason, MR, tomografi çalışmalarının yanında yakın zamanda ayrıntılı ultrason yapmaya başladım. Tiroid biyopsisi, meme biyopsisi gibi biyopsi uygulamalarına da başladık.
Hı hı.
Devam ediyoruz.
Evet, zaten bunları da konuşacağız.
Hı hı.
Ayrıntılı gebe ultrasonu ile başlayalım isterseniz. Ayrıntılı gebe ultrasonu nedir hocam? Neler söylersiniz bununla ilgili?
Ayrıntılı gebe ultrasonu nedir? Gebelik sürecini üçe ayırıyoruz biz. Birinci, ikinci ve üçüncü trimester olarak. Ayrıntılı ultrason rutin kadın doğum uzmanlarının hastalara yaptıkları ultrason tetkikleri dışında ikinci trimester'ın ortalarına gelen, daha doğrusu sonlarına gelen dönemde 18-23. Haftalar arasında yaptığımız biraz daha bebeği ve anneyi, annenin bebekle ilgili kısımlarını diyeyim, ayrıntılı değerlendirdiğimiz bir tetkik.
Evet. Peki bunun ayrılıyor mu? 3D, 4D? Çünkü onu çok duyuyoruz. Bu nedir efendim?
Evet, 3D, 4D. Şimdi 2D'den başlayayım. 2D dediğimiz bebekleri ya da artık diğer ultrason tetkiklerinde yaptığımız, gördüğümüz siyah beyaz görüntü ile değerlendirdiğimiz kısımları 2D ultrason diyoruz biz.
Hı hı.
3D yani 3 boyutlu ultrasonda bebeğin bir nevi animasyon görüntüsü oluşuyor 3 boyutlu bir şekilde. Cihaz bu görüntüyü oluşturuyor ve bu şekilde biz bebeğin yüzünü, hatlarını biraz dışarıda görebileceğimiz şekilde görmüş oluyoruz. 4D'de bunun artık hareketli olarak görebildiğimiz versiyonu, bebeğin anlık, evet anlık hareketlerini gözlemleyebildiğimiz, işte, yüzünü, elini görebildiğimiz inceleme.
En ayrıntılı olan. Evet. Peki efendim neden yapılıyor bu?
Neden yapılıyor?
Herhangi bir bebekte anomali var mı?
Hı hı.
Gelişme geriliği var mı? Ya da doğduğu zaman bu bebeğe bir acil tedavi gereken bir durum var mı? Bu bebek doğduğu zaman çok teşekküllü bir hastanede mi doğmalı? Bunların ayrımını yaptığımız bir inceleme. O yüzden yapıyoruz.
Peki hocam bunun yani en uygun olduğu zaman ne zaman? Ne zaman yapılmalı?
18-23 haftalar arasında yapıyoruz biz bunu. Yani hem bebek ayrıntılı görebileceğimiz kadar büyümüş oluyor, hem de bu yasal bebeğin herhangi bir bebekte hastalık olduğu zaman alınabilme sınırları içerisinde kalmış olması gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü bir anomali ya da hastalık olduğu durumda ebeveyn kararıyla bebeğin aldırılmasında yasal sınır 24 hafta. Bundan önce yapılmış olması gerekiyor ki o zaman dilimi içerisinde hareket edilebilsin.
Peki bir kez yeterli mi yoksa devamında yapılabilir mi?
Şöyle, normalde bir kez yapılan bir uygulama ama bazen bebek ters duruyor, arkası dönük duruyor ya da o an göremediğimiz bir yapı oluyor.
Hı hı.
Diyelim ki kalbini çok iyi değerlendiremiyoruz. İşte yüzünü, dudaklarını çok iyi değerlendiremezsek ya bir hafta 10 gün sonra tekrar çağırıyoruz. Bir şans daha veriyoruz görebilecek miyiz diye. O şekilde bir ikinci defa bakılabilir ama normalde tek sefer yapılan bir tetkik.
Hı hı. Peki hocam hem nasıl yapıldığını öğrenmek istiyorum hem de yani bu yapılmadan önce kişinin yani hangi şartlarda ve hangi durumlarda olması gerekiyor?
Bu ultrason diğer ultrasonlar gibi aç kalınmasını ya da atıyorum işte idrara tıkışık olmasını gerektiren bir tetkik değil. Randevu verdiğimiz gün hasta randevusu olan saatte geliyor. Normal işte açlık, tokluk vesaire fark etmeksizin bakılıyor, yapılıyor tetkik.
Evet. Peki çıkan raporun içeriği hakkında ne söylersiniz?
Raporda biz nelerden bahsediyoruz onu soruyorsunuz.
Hı hı.
Raporda öncelikle tabii ki bebeğin boyutları, gebelik haftasıyla uyumlu mu değil mi gelişimi, ona bakıyoruz, onu raporluyoruz.
Hı hı.
Ondan sonra bebeğin duruşu, baş önden geliyor mu gelmiyor onu söylüyoruz. Plazenta dediğimiz çocuğun eki ne tarafta, önde mi arkada mı yukarıda mı aşağıda mı yerleşmiş, işte çıkışa yakın mı değil mi onları belirtiyoruz. Sıvısı yeterli mi onu belirtiyoruz. Ayrıca tabii artık bebekte değerlendirdiğimiz bütün organlarla ilgili kabaca bilgi veriyoruz raporda.
Peki hocam bu ayrıntılı gebe ultrasonu yani özellikle kimler için daha yararlı olur?
Yani artık neredeyse her gebede rutin uygulanılan bir tetkik haline gelmeye başladı. Ama özellikle ailesinde kromozom anomalisi olan, böyle bir hikayesi olan gebelerde, tekrarlayan düşük yapmış, tekrarlayan gebelik kaybı yaşamış gebelerde, yine ailesinde böyle nöral tüp defekti gibi ya da artık kalp hastalığı gibi vesaire doğumdan gelen hastalıklar olan kişilerde tabii ki öngörülebilirlik açısından bu tarz hastalıkların daha faydalı olduğunu söyleyebilirim.
Yani genetik bir yatkınlık olabilir diyorsunuz.
Tabii ki.
Peki hocam Yani hemen hemen herkese uyguluyoruz dediniz. Yapılmazsa ne olur?
Yapılmazsa ne olur? Biraz daha karanlıkta kalmış oluruz diyeyim. Yani hani bu bebeğin atıyorum küçük de olsa bir kalp hastalığı var ve doğumdan sonra hemen bir müdahale gerekiyor. Bunun tanısının konulması gecikebilir. Ya da bir kromozom anomalisi var ama anne bu bebeği bu şekilde istemiyor. Aldırma şansını kaybeder. Onun dışında bebeğin duruşuyla ilgili, plazantesiyle ilgili herhangi bir problem olabilir. Bunlar karanlıkta kalabilir. O şekilde söyleyebilirim.
Evet, az önce ayrıntılı gebe ultrasonunda neler değerlendirildiğini söylediniz. Peki hangi sorunları tam olarak anlayamayız?
Hangisi? Şekille alakalı bozukluğa neden olan hemen hemen her sorun bu tetkikte görülebilir.
Hı hı.
Yani atıyorum yarık damak, yarık dudak, kromozom anomalilerinde olan ense kalınlaşması, beyinde hidrosefali dediğimiz beyin içerisindeki sıvının genişlemesi olabilir.
Hı hı.
Tüp defekti dediğimiz durumlar, bu halk arasında bu belinde delik varmış diyorlar ya bebeğin.
Evet.
O tarz durumlar, atıyorum işte böbreğinde bir genişleme var mı yok mu, bebeğin orada bir tıkanıklık var mı? Elinde, kolunda, ayaklarında herhangi yerinde bir organlarında bir defekt var mı? Bunların hepsini şekilsel hani bozukluğa sebep olan anomalilerin hemen hemen birçoğunu diyeyim. Tabii ki tamamı olmuyor ama birçoğunu biz bu şekilde değerlendirip raporluyoruz.
Evet. Hocam şimdi programa hazırlanırken tabii ben internette biraz araştırma yaptığımda en sık sorulan sorulardan birinin de bu ayrıntılı gebe ultrasonun anne ve bebeğe zararı var mı? Bu çok fazla sorulmuş. Bununla ilgili neler söylersiniz?
Anne ve ultrason tetkiği ses dalgalarıyla çalışan bir cihaz.
Hı hı.
Yani hani bir televizyonun karşısında uzun süre oturmak ne kadar bir radyasyona neden oluyorsa orada da o kadar var. Sadece ses dalgalarıyla çalıştığı için teorik olarak anne ve bebeğe hiçbir zararının olmadığını söyleyebilirim.
Evet. İsterseniz tiroid biyopsi ile ilgili de konuşalım. Nedir efendim tiroid biyopsi?
Tabii. Tiroid biyopsisi nedir? Tiroidde tespit ettiğimiz nodül dediğimiz bezelerde bir kanser hücresi olup olmadığını değerlendirmek için hücre parçası alma işlemine tiroid biyopsisi diyoruz biz.
Hı hı. Hı hı. Peki hocam bunu yani niye yapılıyor? Yani hangi şartlarda yapılıyor?
Ne yapılıyor? Tiroid hangi hastalara yapılıyor?
Ve hangi hastalara yapılıyor?
Tiroid ultrasonu yaptığımız hastalarda belirlediğimiz bezelerde bazı kriterler var.
Hı hı.
Atıyorum 15 milimetreden büyükse, işte sınırları düzensizse, milimetrik kalsifikasyon, mikrokalsifikasyon dediğimiz bulgular varsa, kanlanması bize bir malignite şüphesi oluşturmuşsa bu kriterler altında biz bu lezyona biyopsi yapılması gerekir diye karar veriyoruz.
Evet.
Hastayı da o şekilde yönlendiriyoruz.
Peki hocam nasıl yapıyorsunuz bu uygulamayı?
Nasıl yapıyoruz? Basit bir uygulama aslında. Yani hani biyopsi deyince gözde büyüyecek kadar bir şey değil. Bu dental enjektör dediğimiz çok ince, daha çok diş hekimlerinin uyuşturmak için kullandığı iğnelerle iğneyle giriyoruz.
Hı hı.
O lezyondan çok az bir kan alıyoruz gibi mi tarif edeyim. O şekilde işlemi tamamlıyoruz.
Peki ne kadar sürüyor bu işlem?
Hastanın yatması, kalkması, işlemin başlaması, bitmesi en fazla 10 dakika sürüyor.
Kısa bir işlem diyorsunuz.
Evet, kısa süreli bir işlem.
Peki öncesinde yani hasta gelmeden önce yapması gereken bir şeyler var mı?
Tek dikkat etmemiz gereken bir hafta 10 gün süre boyunca hastanın kan sulandırıcı ilaç, işte bebek aspirini, koraspirin dediğimiz bu kan sulandırma amaçlı kullanılan aspirinlerden kullanmıyor olması.
Hı hı.
O da kanama gibi bir yan etki olmasın diye. Bunları kullanmamasını istiyoruz hastanın. Onun dışında yine açlık, tokluk vesaire fark etmiyor bu tetkikte.
Evet. Yine çok sorulan aynı ayrıntılı gebe ultrasında olduğu gibi bu işlemin acı verip vermediği tabii ki.
Bu işlem çok ince bir iğneyle girdiğimiz için çok minimal bir rahatsızlık oluşturuyor.
Hı hı. Hı hı.
Genellikle hastaların çoğu çok ince iğneyle girdiğimiz için yani çok fark etmiyor bile diyebilirim. Onda bir uyuşturma yapmaya da gerek olmuyor. Ama biz bazen yine de hasta konforu amaçlı soğutucu spreylerle birazcık daha konforunu artırıyoruz hastaların. Ama ağrı verici, acı verici bir işlem olarak değerlendirmiyorum ben tiroid biyopsisini.
Evet. Evet. Peki hocam bu işlem yapıldı. Yapıldıktan sonra hastanın nelere dikkat etmesi gerekiyor?
Bu işlemden sonra dikkat etmesi gereken herhangi bir şey yok. Biz bir 10 dakika kadar buz uygulaması yapıyoruz.
Hı hı.
Onun dışında hasta normal hayatına devam edebilir.
Evet. Peki hocam meme biyopsisine geçelim. Yani bunu da çok merak ediyoruz.
Tabii.
Nedir hocam meme biyopsisi?
Meme biyopsisi de, tiroid biyopsisi gibi ultrasonla ya da artık başka tetkiklerle memede bir kitle tespit edildiği zaman ya da mikrokalsifikasyon alanı tespit edildiği zaman burada bir kanser hücresi olma ihtimaline karşı parça alınması işlemi.
Hı hı. Bunun için yapılıyor diyorsunuz. Peki bu nasıl yapılıyor hocam? Ne kadar sürüyor?
Bu birazcık daha uzun süreli bir işlem.
Hı hı.
Tabii iğneyle almıyoruz bunda parçayı. Daha sert yapıda dokuda olduğu için iğneyle hücre gelmiyor tabii çok fazla. Bazen çok yumuşak kıvamlıysa, işte çok cilde yakınsa denilebiliyor ama özel tabancaları var bu işlemin. O tabancayla girmeden de önce uyuşturuyoruz gireceğimiz alanı. 1-2 milimetrelik bir kesi açıyoruz. Tabancanın ucu kalın olduğu için girmek daha kolay olsun diye. Daha sonra uyuşma işlemi uyuştuğu zaman bölge tabancayla girip Kısa sürüyor artık ondan sonra kısmı ama bir veya iki tane artık gelen dokuya göre işlemi tekrar edip parça alıp bitiriyoruz işlemi.
Peki bu ne kadar sürüyor? Biraz daha uzun sürüyor herhalde.
Bu biraz daha tabii yani bunun için bir yarım saat bir süre diyelim. Yani hani işte hastayı yatırıyoruz.
Çok da uzun değilmiş aslında.
<laughs> Çok uzun yok yok, bizim işlemlerimiz çok uzun sürmüyor zaten.
<laughs> Peki bunda acı var mı hocam? Hasta herhangi bir acı çekiyor mu?
Bunda acı var mı? Sadece uyuştururken bir acı olabilir diyeyim.
Hı hı.
Ama onun dışında bazen çok derin yerleşimli oluyor. Oraya kadar çok fazla bir uyuşma olmazsa kısa süreli bir rahatsızlık hastalar hissedebiliyor. Ama çok ağır dayanılmayacak bir acı değil. Yine o şekilde söyleyeyim. Çoğu hasta yine hiç anlamadan kalkıp işlemi bitiriyoruz.
Peki tabii çok hassas bir bölge. Devamında herhangi bir ağrı yaşıyor mu hastalar?
Devamında çok büyük bir ağrı yine olmaz ama 1-2 milimetrelik dediğim gibi bir kesi açtığımız için buna bağlı bir ağrı, acı olabilir tabii ki. Onun için de hastalarla konuşuyoruz. Eğer bir ağrısı, acısı olursa basit ağrı kesiciler alabilirler hastalar.
Hı hı.
O şekilde ama yine yani bir büyük operasyon gibi ya da hani dikiş bile atılmayan bir işlem sonuçta. Çok büyük bir rahatsızlık vermiyor ama tabii işlem sonrasında biraz daha derin dokuya girildiği için bu alanda bir morluk, şişme tabii olma ihtimali var.
Peki hocam şunu sormak istiyorum. Yani meme biyopsisi öncesi ne tür hazırlıklar yapılıyor?
Meme biyopsi öncesi de tiroid biyopsisinde olduğu gibi kan sulandırıcı ilaç kullanmamasını istiyoruz hastaların.
Hı hı.
Yaklaşık bir hafta 10 günlük bir süre boyunca. Onun dışında herhangi bir hazırlığa gerek yok.
Anladım. Peki bunun olası riskleri var mı? Bunu nasıl değerlendirirsiniz?
Evet, bunda olası riskler bir tık daha tabii daha derin dokulara girebildiğimiz için biraz daha fazla diyeyim.
Hı hı.
Yani kanama, morluk şikayetleri biraz daha fazla olabilir. Onun dışında eğer lezyon yani parça alacağımız lezyon çok derinde, göğüs duvarının komşuluğunda yerleşmişse ne kadar dikkatli olursak olalım ufak da olsa akciğer dokusuna girme, iğnenin orayı delme ihtimali, pnömotoraks dediğimiz bir durumla karşılaşma ihtimali var.
Hı hı.
Lezyon o kadar derinse, öyle bir ihtimal varsa tabii ki biz hastaları önceden bilgilendiriyoruz. Öyle bir şey, yani öyle bir sorunla karşılaşma ihtimalimiz ya da olduğunu düşündüğümüz durumda da hastaları takip ediyoruz tabii ki sonrasında.
Evet. Peki hocam ayrıntılı gebe ultrasonu, tiroid biyopsi ve meme biyopsiyi konuştuk.
Evet.
Özel Denizli Cerrahi Hastanesi'nde bunların hepsi yapılıyor değil mi?
Evet.
Neler yani buradan hastalara var mı bir söyleyeceğiniz? Yani gönül rahatlığıyla gelip hem ayrıntılı gebe ultrasonunu hem tiroid biyopsiyi ve hemen meme biyopsiyi de Denizli Cerrahi Hastanesi'nde gönül rahatlığıyla yaptırabilirler değil mi?
Tabii ki. Tabii, tabii hastalar bu konuda herhangi bir tepkileri olduğu zaman bize ulaşabilirler. Biz önceden bilgilendirmesini de yapıyoruz zaten hastalara. Uygun zamanda randevularını verip işlemlerini yapıyoruz.
Hı hı.
Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için ve verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim herkese. Sağ olun.
Ben de birçok şey öğrendim bu program sayesinde. Çok teşekkür ediyoruz.
Faydalı olabildiysem ne mutlu bana.
Herkese de acil şifalar dileyelim tabii.
Ayrıntılı ultrason tabii daha çok hastaların heyecanla beklediği, keyif aldığı bir tetkik.
Hı. Tabii ki.
Diğerleri için tabii ki inşallah kimsenin ihtiyacı olmasın diyelim.
Evet, teşekkür ediyoruz tekrar. Evet sevgili seyirciler, 1.20'de 20 programının da sonuna geldik. Ve bugün de Özel Denizli Cerrahi Hastanesi radyoloji uzmanı, uzman doktor Mümine Aydın'la birlikteydik. Ve kendisiyle de ayrıntılı gebe ultrasonu, tiroid biyopsi ve meme biyopsisini konuştuk. Bir başka programda, bir başka 20'de 20 programında yeniden birlikte olacağız. Hoşça kalın ve Denizli Metropol'den de ayrılmayın diyoruz.